Bir sahnede olduğunu hayal et. Seyirciler senin hayatını izliyor. Ama burada bir kural var. Bu oyunun provası da tekrarda yok. Sahneye çıktın ve başlıyor. Ama ya sahneyi kaçırdıysan, ya yanlış replikleri söylediysen, ya hiç istemediğin şeyleri söyledin ve sahne bittiğinde keşke dediysen. İşte hayatta tam olarak böyle. Tek bir şansın var ama çoğu insan her şeyin sonsuz olduğunu düşünerek yaşıyor. Halbuki kaçırdığın anlar geri gelmeyecek. Söylemediğin sözler sonsuza dek boğazına düğümlenecek. Peki sen ne yapacaksın? Hayatını seyirci gibi mi izleyeceksin, yoksa sahneye çıkıp gerçekten oynayacak mısın? Evet, bu hayatın tekrarı yok. Bugün bu konuyu konuşacağız. Hepimiz hızlanan dünyanın içerisinde hayatımızın sanki tekrarı varmış gibi yaşıyoruz. Üzülüyoruz, sıkılıyoruz, kırılıyoruz, korkuyoruz, yargılıyoruz, yargılanıyoruz. Bir sürü olumsuz durum yaşıyoruz. İşte bu tekrarı olmayan hayatta biz gerçekten yaşadığımızın farkına nasıl varacağız? Bugünkü konumuz bu. Eğer sen de bu konuyla ilgileniyorsan doğru yerdesin. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi, bu videoyu paylaşmayı, beğenmeyi ve yorumlarda fikirlerini benimle paylaşmayı unutmazsan çok ama çok sevinirim. Hadi gel başlayalım. En büyük sorunumuz ertelenmiş hayatlar. Aman sonra yaparımlar. Sen de yapıyorsun değil mi? Biliyorum yapıyorsun. Hiç inkar etme. Ne zaman bir şey yapmak istesen hep ama sonra yaparım, sonra ararım, sonra giderim, sonra konuşurum. Ay dursun şimdi, sonra başlarım diyorsun. Ve o sonra hiç gelmiyor. Çünkü sonra nedir biliyor musun? İnsanın içini rahatlatan ve kendisine en kolay söyleyebildiği yalan. Yıllar geçer, hayat seni bir yerlere sürükler ve dönüp baktığında dersin ben hiç yaşamamışım. Bak sana güzel bir örnek. Zeynep olsun kahramanımızın adı. Zeynep ve dedesi. Dedesi o da her zaman gel beraber sevgili torunum, seninle beraber bir çay içelim. Ama Zeynep'in hep işleri var. Hep sonra gelirim. Sonra bir ara uğrarım. Hep sonra sonra sonra. Ama o sonra hiç gelmiyor. Ve Zeynep bir gün dedesini kaybediyor. Sonrasında da Zeynep'in içerisinde hiç doldurulamayan bir boşluk kalıyor. Şimdi şöyle bir düşün bakalım. Senin sonra yaparım dediğin şeyler acaba gerçekten bekleyebilir mi? Eğer sen de bu konudan muzdaripsen sana çok güzel bir çözüm önerisi sunayım. Hayatını sonralarla değil, şimdilerle yaşa. Eğer şu an içinden geliyorsa git o telefonu hemen aç. Ya da söylemen gerekenler varsa içinde tutup da aman kimse üzülmesin diye beklettiklerin varsa tutma içinde, hemen söyle. Birisini çok mu özledin? Hemen ziyaret et. Hayallerin mi var? O hayallerine ulaşmak için içinde böyle fırtınalar mı kopuyor? O zaman Üşenme, erteleme, vazgeçme ve sonra deme. Hemen şimdi başla. Çünkü hayat beklemez. Hayat o kadar yoğun geçiyor ki sen gerçekten bu hayatın içerisinde yaşıyor musun? Yoksa sadece hayatta mısın? Sabah kalkıyorsun, mutsuz bir şekilde işe gidiyorsun, yemek yiyorsun, televizyon izliyorsun, uyuyorsun, ertesi sabah yine başlıyorsun. Yine işe git, yemek ye, ona koştur, buna koştur, ona sinirlen, buna sinirlen. Eğer hayatın bundan ibaretse üzgünüm, sen sadece nefes alıyorsun. Yani yaşamıyorsun. Sadece ve sadece hayattasın. Mesela sana bir soru sorayım. Ne kadar uzun süredir gökyüzüne bakmadın? Son zamanlarda kaç kere gerçekten hissettin ve kaç kere hayatını sorguladın? Bazen insan hayatta kalmaya o kadar çok odaklanır ki maalesef ki yaşamayı unutur. Kahramanımızın adı Mehmet olsun şimdi de. Mehmet 30 yıl boyunca aynı iş yerinde çalıştı. Hayatı boyunca hep emekli olunca gezeceğim hayalleri kurdu. Ama ne oldu biliyor musun? Emekli olduktan 6 ay sonra bu dünyadaki görevini tamamladı. Yani hep yarınlardan bahsederken şimdiyi unutmuştu. Hayat gelecekte yaşamak için değil, şimdi de yaşamak için var. Bunu hiçbir zaman unutma. Bunun için de ruhunu besle. Yani yeni şeyler dene, heyecan duy, yaşayarak öğren, hissetmeyi öğren ve en önemlisi de ölmeden önce gerçekten yaşamış ol. Çünkü hayat sadece nefes almak değil, nefes kesen anlar biriktirmektir. Diğer taraftan baktığında keşkelerle dolu bir hayatın mı var yoksa cesaretle yaşanmış bir hayata mı sahipsin? En büyük pişmanlık ne biliyor musun? Yapmadıkları. İnsan yaptığı hataları bir şekilde telafi eder ama yapmadıklarıyla bir ömür yaşar. Sonra keşkeler senin sözlüğünün en baş kelimesini oluşturur. Keşke o insanın gözlerinin içerisine bakıp gerçekten onu sevdiğimi defalarca kez söyleseydim. Keşke o riski alsaydım. Keşke kendim için yaşasaydım. Ama unuttuğum bir şey var ki hayat keşkeleri duymuyor. Ne yaparsan yanına o kar kalıyor. Ne yapmazsan o da orada kalıyor. Günün birinde hayat ilerlediğinde ben hiç yaşamamışım. Sadece diğer insanların benden beklediği hayatı yaşamışım ve bunun pişmanlığını yaşıyorum. Keşke bunu böyle yapmasaymışım deyip o keşke kelimesinin ağırlığının altında ezilmek istemiyorsan hayatındaki keşkeleri azalt ve cesaretini arttır. Ve hayatını başkaları için değil sadece kendin için yaşa. Çünkü kimse senin için bir hayat yaşamıyor. Eğer bugün yaşarsan yarın pişman olmayacaksın.
Bana şunu söyleme, ekonomik şartlar çok mu uygun sanki? Para pul var da biz mi yaşamıyoruz sanki? Ya da çevremizde bu kadar bizi mutsuz eden olay varsa bunların içerisinde biz mi mutlu olmayı hak ediyoruz gibi bahaneler de üretmekten vazgeç. Çünkü senin yaşamış olduğun bu kaosu sadece sen değil, tüm insanoğlu yaşıyor. Önemli olan sen o kaosun içerisinden çıkabilecek gücü kendi bedeninde, ruhunda, zihninde, kalbinde nasıl üretiyorsun? Esas soru bu. Üretemiyorsan bu konuyla ilgili ciddi anlamda destek almanı öneririm sana. Hayat bir filmse eğer, sen bu filmde bir başrol oyuncusu musun yoksa bir figüran mı? Hangisi olmayı tercih ediyorsun? Hayatını gerçekten sen mi yönetiyorsun yoksa başkalarının sana yazdığı bir senaryoyu mu oynuyorsun? Ailem böyle istiyor. Toplum ne der? Aa, o el alem bak bak bunu dedi. Toplum böyle istiyor. Başkaları ne der? Acaba o fikrimi onaylayacak mı? Böyle hayat geçer mi? Ay geçmez vallahi. Yani hep bir şeyler seni kontrol ediyor ve sen bu kontrol mekanizması içerisinde eller yukarı teslim olmuş vaziyette hizmet ediyorsun. Ama bu senin hayatın. Eğer sen kendi hayatının yönetmeni olmazsan maalesef ki başkalarının figüranı olacaksın. Çok sevdiğim bir örneğim var. Canlı yayınlarımda da anlatıyorum bunu. Kocaman bir daire gibi düşün hayatını ve dairenin tam merkezine bir bak dışarıdan. O merkezde kim var senin hayatında? Sen mi yoksa başkaları mı? Şimdi bir düşün, senin merkezinde kim var? Hayatının merkezinde ne var? Neler duruyor? Ve sen hayatının merkezine ne kadar uzaktasın? O kocaman dairenin içinde misin? Dışında mısın? Merkezine çok mu yakınsın? Tam merkezinde misin? Yoksa o merkeze, o dairenin dışından, balkondan, çatıdan bakan bir birey misin? Eğer hayatının merkezine çatıdan bakan bir bireysen maalesef ki sen o hayatın figüranı olmaktan öteye gidemezsin. Bu noktada yapman gereken en önemli şey önce kendini o merkeze koymak, önce seni mutlu eden şeyleri bulmak ve sen kimsin bunu aynanın karşısına geçip kendi gözlerinin içerisine bakarak haykırmak. Eğer bunları yaparsan sen kendi hayatını yöneten bir birey haline geleceksin. Başkalarının beklentileriyle değil, kendi isteklerinle yaşayacaksın. Ve en güzeli de ne biliyor musun? Hayatını sahipleneceksin ki yapman gereken en değerli şey bu. Çünkü bu senin hikayen. Sonuç olarak hayatın tekrarı yok arkadaş. Sen hayat sahnesine bundan kaç yıl önce çıktın ve bu oyunu kaç yıldır oynuyorsun bilmiyorum. Ama bildiğim tek bir şey var.
Bu oyun herkes için bir gün bitecek. Yani perde kapanacak ve senin için ardında alkışlar değil, tek bir soru kalacak. Gerçekten yaşadım mı? Şimdi bu videoyu bitirdikten sonra kendine şu soruları lütfen sor. Bugün, şimdi gerçekten yaşadım mı? Yoksa sadece günümü geçirdim? İçimden gelenleri gerçekten yaptım mı? Yoksa sonralara erteledim mi? Ve eğer bir gün ölürsem, öldüğümde pişman olmamak için hangi keşkelerimi hayatımdan çıkartmam lazım? Bu soruların cevabını lütfen gözlerini kapat ve kendine ver bu gece uyumadan önce. Çünkü hayat prova yapmadan oynanan tek oyun ve tekrar şansın yoktur. O yüzden aslalarla, olmazlarla, ertelemelerle, sonralarla, keşkelerle, pişmanlıklarla dolu bir hayat yaşamamak adına bugün kendine yeniden kendini keşfedebilmek için imkan tanımanı öneriyorum sana. Ben gidiyorum. Bu videodan sonra eminim ki çok düşünmen gereken şey var kendi hayatınla ilgili. Düşündüklerini benimle yorumlarda paylaşırsan çok sevinirim. Bir de beğendiysen bu videoyu bir beğeni tuşuna basarsan, bir de kanalıma abone olursan beni çok ama çok mutlu edersin. Bir başka videoda tekrar görüşünceye dek provası olmayan bu hayatı en güzel ve en keyifli şekilde yaşaman dileklerimle diyorum. Hoşça kal.